Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Tabii heyecan da devam ediyor. Mutlulukla, sevinçle her şey birbirine karışık. Öyle bir süreçteyiz ki şu anda kardeşlerim. Bir tarafta mutluluk var, bir tarafta sevinç var, bir tarafta da heyecan var, bekleyiş var, korku var, endişe var. Neden? Çünkü şu anda sınav sonuçlarının devam ettiği, sürecin devam ettiği bir süreçteyiz. Peki bu kısa videomuzda, bu öğle arasındaki sizlerle paylaşacağım bu kısa videomuzda hangi konulardan bahsedeceğiz? Öncelikle çokça gelen hocam mezun yazısı görünmüyor bende. <laughs> Mezun oldum da hani bilgilere bakıyorum. Hocam bende ders var, kredi yok. Kredi var, ders yok diyenler. Veya hocam bende hiçbir şey yok diyenler de var. Benim sayfama giremiyorum diyenler de var. Ben sınav sonucuma hala ulaşamadım diyenler de var. Şimdi öyle bir süreci geçiyoruz ki aslında bunlara biraz değineceğim. Bir de telafi sınavı olacak mı diye soran kardeşlerimiz var. Telafi sınavı bu süreçte bir telafi sınavı bizleri bekliyorum diyen kardeşler. Sizlerin de bu sorularınıza ve bununla alakalı farklı sorularınıza yine cevap vermeye gayret edeceğim. Sabırla videoyu izleyin. Zaten çok da uzun olmayacak. Yeri gelmişken abone ol kardeş kanala. Eğer varsa abone olmayanlar şurada bir yerde abone ol linkine tıklayalım ve abonemizi de olalım. Peki uzatmayalım. Şimdi öncelikle kardeşlerimizden gelen soruların şöyle bir derleyip toparladığımızda hocam mezun yazısını ne zaman göreceğim? Ben halayda başı kirvem çekiyorum şu anda. Gerçekten mutluyum, heyecanlıyım. Mezun oldum. Ha yeri gelmişken şu mezun olan kardeşler yorumlar kısmından bir görelim. Hele bakalım. Bu arada yine değinmek istediğim bir nokta ki kardeşler ilk gelen verileri incelediğimizde gerçekten bir önceki sınavlara nazaran mezunlar sayısında inanılmaz bir fark var rakamsal anlamda. Bunlar güzel haberler, bunlar sevindirici haberler. Mezun olan kardeşlerimi buradan bir kez daha canı gönülden, yürekten kutluyorum. Peki hocam onları kutladım da bizim durum ne olacak? İşte özellikle mezun yazısı yok. Hocam benim sayfada işte ders var, kredi yok, kredi var, ders yok. Hocam benim sayfada hiçbir şey yok, ben sayfaya giremiyorum. Aslında bu genel soruların hepsine vereceğimiz cevap ortak bir cevap olmalı. Nedir ortak cevap? Değerli kardeşlerim, şu anda devam eden bir süreç var. Henüz tamamlanmış bir süreç yok. Nedir bu devam eden süreç? Kredilerin yüklenme süreci. Kardeşlerimiz uygulamalardan veya kendi öğrenci sayfalarından artık yavaş yavaş sayfalarına görünmeye başlandı. Zaman zaman yüklendikçe bu güzel haberlere ulaşabiliyorlar. Ha bu şu demek değil. İşte Ahmet ulaştı da Mehmet ulaşmadı kesinlikle değil. Burada yoğunluk sebebiyle tekrar edeceğim. Diğer sınavlara oranla gerçekten beklenenin çok çok üstünde bir yoğunluk var. Güzel de bir şey aslında. Birçok kardeşimizi mezun vereceğiz. O sebeple sizlere düşen kardeşlerim sabredeceğiz. Süreci yakından takip ettiğimizi bilmenizi isterim. Herhangi bir sıkıntı, hiçbir problem yok. Gayet süreç olduğu gibi ilerlemekte devam ediyor.
Bir de telafi sınavını soran kardeşler. Yani hocam benim sınavım iptal olmuş, o olmuş veya ben girdim veya ben giremedim gibi gibi. Kardeşler telafi sınavına bir defa çok net bir cevap vereyim. Gündemde böyle bir şey yok. Çok net ve yani altında kalın kalın çizmeye gerek var mı bilmiyorum ama telafi sınavı ile alakalı sorularınızın cevabını genel anlamıyla bir cevaplamam gerekiyorsa şu anda gündemde bu sınavın bir telafi sınavı olacak mı'nın cevabı çok net hayır. Şimdiden tekraren mezun olan kardeşlerim hepinizi tebrik ediyorum. Henüz sayfalarında bir şey göremeyen kardeşlerim sizlere de sabırla süreci takip etmenizi, gözünüz kulağınız bizde olsun. Bizler de süreci sizlerle birlikte yakından takip ediyoruz. Hiçbir sorun, hiçbir problem yok. Akşam saat 21'de canlı yayında olacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.